Velora Kids.
Kaybolan Mavi Balık. Can, güzel bir sabahın erken saatlerinde kumsalda yürüyüş yapıyordu. Küçük mavi balık sabahın ışığında parlayan deniz suyunun içinde yüzüyordu. Birden balık kayboldu ve Can balığını bulmak için hemen harekete geçti. Can, su altında kaybolmuş balığını ararken eski bir deniz kabuğunu fark etti. Kabuğun üzerinde balığın izini gösteren eski işaretler vardı. Can, sualtı fenerini açarak derinliklere doğru yola çıktı. Fenerin ışığı karanlık suların içindeki yolu aydınlattı. Can, su altında renkli mercanlar ve hareketli deniz canlıları gördü. Birden balığın neşeli sesini duydu ve yönünü ona göre değiştirdi. Mavi balık denizaltı mağarasının içinde sıkışmıştı. Can dikkatlice mağaraya girdi ve balığa doğru yüzdü. Balık Can'ı görünce çok mutlu oldu ve hemen yanına geldi. Can balığını dikkatlice kucakladı ve birlikte mağaradan çıkmaya başladılar. Can ve balık kıyıya geri dönerken deniz kestanelerinin üzerinden geçtiler. Eve döndüklerinde Can ve balık güzel bir kumsalda yeni maceralara hazırdılar.
Velora Kids. If you enjoyed our stories, please subscribe and turn on notifications.